Filistin'i bombalayan pilotlar Konya'da eğitildi. O uçakların yakıtı İskenderun'dan gidiyor. Katil askerlerin besini Alanya'dan gidiyor. Yüreğiniz yetiyorsa gelin burada konuşun. Gerçekler konuşuluyor. Onun için arkadaşlar üzülmeyin. Gereğini yapın. Üzülmeyin. Baş kaldırın. Burada tweet atarak, slogan atarak kınamayla devam mı edeceksiniz? Yoksa Filistin'e sahip çıkmayı da 2053, 2071 içerisine mi bırakacaksınız? Ukrayna'ya İHA gönderirken, Azerbaycan'a SİHA gönderirken Filistin'e dua göndermeyle mi yetineceksiniz? Her sabah uyandığımızda yeni bir umutla ayağa kalkıyoruz. Acaba diyoruz bugün Filistin'de yaşanan soykırıma, katliama karşı en küçük bir adım atılır mı? Maalesef ki burada bizim iktidardan beklentimiz ne savaş gemisi göndermesi, ne savaş uçakları göndermesi. Beklediğimiz tek şey desteği kes yeter. Elbette bizim Filistin'e duyarsız kalamayız. Filistin'e sahip çıkmamız bizim imani görevimizdir. Çünkü ilk kıblemizdir Kudüs. Filistin'e sahip çıkmak bizim insani görevimizdir. Çünkü Filistin'de masum siviller katlediliyor. Filistin'e sahip çıkmak bizim milli görevimizdir. Çünkü Filistin'in tapusu bizdedir. Çünkü Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde hedef Türkiye'dir. Kapadokya'ya kadar olan sınır maalesef ki Büyük İsrail'in hedefi içerisindedir. Değerli milletvekilleri, burada bunu teklifteki amacımız şu.
Saygıdeğer Hatip, bir dakikanızı rica edebilir miyim?
Belki bugün
Değerli milletvekilleri, salonda büyük bir uğultu var. Lütfen, lütfen hatibi dinleyelim, konuşmalarımıza ara verelim. Buyurun Sayın Hatip.
elbette seçim öncesi Gazze'de havai fişekler patlayacağı söyleniyordu. Maalesef bugün bomba yağıyor. Ve böyle bir ortamda iktidar sahiplerine şunu sormaktan daha doğal bir şey yok. Acaba neyi bekliyorsunuz? Savaşın bitmesini, bitince masada mı yer alacaksınız? Kaç kişinin daha ölmesini bekliyorsunuz? Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkmasını mı bekliyorsunuz? Hedef olan Türkiye'nin içine ateş düşmesini mi bekliyorsunuz? Elbette İsrail'in katliamını kınıyoruz, eleştiriyoruz, şiddetle eleştiriyoruz, hepimiz üzgünüz. Ve biliyoruz ki 16 yıldır Gazze'ye ambargo var ama Gazze ambargo karşılığında İsrail'e ambargo yok, tersine eleştiri var. Aslında burada bugün onlarca iktidar mensubu milletvekili Gazze'ye üzüldüğünü söyledi. Hakikaten inanıyoruz. Ama şunu da hatırlatmadan geçemeyeceğiz ki o Gazze'yi, Filistin'i bombalayan pilotlar Konya'da eğitildi. O uçakların yakıtı İskenderun'dan gidiyor. O askerlerin, katil askerlerin besini Alanya'dan gidiyor. O askerlerin suyu Manavgat'tan gidiyor. Her türlü Gemiyle ticari alışveriş devam ediyor. Zaten 20 milyar dolara çıkmış olan ticaret hacmimizde de birinci sırada demir çelik mamullerinin yer alması manidar. Söylemeye dilim varmıyor ama belki o katillerin elindeki silah bile bir şekilde desteğinize gidiyor. Onun için diyorum ki yüreğiniz yetiyorsa gelin burada konuşun, gerçekler konuşuluyor. Onun için arkadaşlar üzülmeyin, gereğini yapın, üzülmeyin, baş kaldırın. Burada tweet atarak, slogan atarak kınamayla devam mı edeceksiniz? Yoksa Filistin'e sahip çıkmayı da 2053, 2071 içerisine mi bırakacaksınız? Ukrayna'ya İHA gönderirken, Azerbaycan'a SİHA gönderirken Filistin'e dua göndermeyle mi yetineceksiniz? Desteği kesin yeter ama adım atın. Bugünden sonra yapılacak sadece insani yardım, gıda yardımı da asla yeterli değildir. Gıda yardımı yapmak demek aç ölmeyin demektir. Size düşen desteği kesmek, desteği kesmek, burada ciddi, samimi adım atmaktır. Genel kurulu saygıyla